Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Üniversite tercihlerinizi yaptınız ve merakla sonucunu bekliyorsunuz. Tercihlerin açıklanmasını bekliyorsunuz. Üniversite tercih sonuçlarınız ne zaman açıklanır? Ve de tercih sonuçlarınız açıklandıktan sonra nereden bakacaksınız, nasıl bakacaksınız? Videomuzda bu konulardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar tercih sonuçlarınızın açıklanması ortalama on gün kadar sürüyor. Üniversite tercih işlemleri de ayın beşinde, Ağustos'un beşinde sona erdi. on gün kadar sürdüğünü düşünürsek arkadaşlar on beşi civarı sonuçlarınız açıklanır. Yani önümüzdeki haftanın başında büyük ihtimalle sonuçlarınız açıklanacaktır veya önümüzdeki haftanın ortalarına doğru açıklanır. Önümüzdeki haftanın başında sonuçların açıklanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Sonuçlar açıklandığında nereden bakacaksınız, nasıl bakacaksınız onu da gösterelim. Üniversite tercih sonuçlarınızı arkadaşlar Ö S Y M sayfanıza giriş yaparak bakacaksınız. Aday işlemleri sisteminden öğrenci sayfanıza giriş yaparak sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Sisteme giriş yaptığınızda arkadaşlar sonuçlarınıza şuradaki sonuçlarım kısmından bakabilirsiniz. Tercih sonuçları açıklandığında buradan bakabileceksiniz. Sonuçlarım kısmına tıkladığınızda arkadaşlar burada Ö S Y M sonuçları şeklinde sizin de bilginiz çıkmış olacak. Şuradan görüntüleye tıkladığınızda sonuçlarınızı burada görebileceksiniz. Tercih sonuçlarınızı arkadaşlar bu şekilde bakacaksınız. Görüntüleye tıkladığınızda arkadaşlar buna benzer bir sayfayla karşılaşacaksınız. Buna benzer bir sonuçla karşılaşacaksınız. Şu an sayfasına baktığımız öğrenci iki bin on beş yılında tercih yapmış bir öğrenci. Bazı şeyler şu an değişmiş olabilir ama sizin de sonuç ekranınız buna benzer olacaktır. Herhangi bir üniversiteye yerleştiyseniz arkadaşlar burada yerleştiğiniz üniversitenin ismini ve de programını göreceksiniz. Hangi programa yerleştiyseniz. Mesela bu öğrenci lojistik programına yerleşmiş, açık öğretimden lojistik programına yerleşmiş ve de Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesine yerleşmiş. iki bin on beş yılındaki bir sonuç bu. Tekrar söyleyelim. Tercih sırası olarak da arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci sıraya yazdığı tercih gelmiş. Siz de yerleştiyseniz arkadaşlar sonuçlarınızı bu şekilde göreceksiniz. Yerleştirme puanı olarak da ne kadar puanla yerleştiğini de yine buradan görebiliyorsunuz. Üniversite tercih sonuçları açıklandığında arkadaşlar sizler de sonuçlarınıza bu şekilde bakabileceksiniz. Tercih sonuçları açıklandığında herhangi bir yere yerleşemediyseniz arkadaşlar burada herhangi bir yere yerleştirilmediniz şeklinde bilgiyle karşılaşırsınız. Herhangi bir üniversiteye yerleştiyseniz de arkadaşlar bu şekilde yerleştiğiniz üniversiteyle ilgili bilgilerle karşılaşırsınız. Evet arkadaşlar, tercih sonuçlarınıza bu şekilde bakabilirsiniz ve de tercih sonuçlarının da en geç önümüzdeki haftanın ortalarına doğru veya önümüzdeki haftanın başında açıklanmasını bekliyoruz. Tercih yapan arkadaşlar inşallah güzel yerlere yerleşirler. Üniversite hayatınızda başarılar dileriz arkadaşlar.